E, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. E, bir durdu. yirmi yedi Ekim'de demiştik. Hani kendi fikirlerimizle ilgili konularda harekete geçmek için bizi destekliyor. E, tabii ki aynı zamanda da o güç çekişmeleri çok hırslı yapmadan e, bize bir uyarıda bulunuyor. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda yirmi sekiz Ekim'de de Jüpiter artık Balık burcunda e, retro hareketine devam edecek. E, Balık burcunda ilahi sisteme güvenmek vardır, bereket vardır. Kendi yönettiği yere geçiyor. Tekrardan o önceki gelmiş olduğu yere geliyor ve burada e, akışta olarak e, ne diyelim inançlarımızı, e, inandığımız konularla ilgili konularda bize yine destek vermeye devam edecek diyoruz. Ve sonra tabii ki yirmi dokuz Ekim'de Venüs'ün Juno ile çok güzel bir açısı var. İkili ilişkilerle ilgili güzel, olumlu etkiler vereceğini söyleyebiliriz. Ve tabii ki yirmi dokuz Ekim'de ayrıca Merkür de Akrep Burcu'na geçiyor. Düşünceler biraz daha gizli, daha derin düşünme, daha tefekkür etme, e, gizli olanı araştırıp bulma enerjisi de verecek. Ve tabii psikolojik açıdan da çok destekleyici bir etki bu ayrıca. Sonra da otuz Ekim'de de Mars artık retro hareketine başlayacak. otuz Ekim'e kadarki süreci aslında biraz iyi kullanmayı tavsiye ediyorum. Çünkü retro olduğu zaman Mars tabii ki eski konuları tekrar gündeme getirecek ama iki adım ileri bir adım geri dediğimiz bir dönem e, üzerinden geçmemiz gerekecek ama orada biraz ikizlerde olduğu için dikkat etmekte fayda var diyorum. Ve otuz bir Ekim'de de Güneş Juno ile güzel bir açıda olacak. Ee, sevdiğimiz konularla ilgili, kendimizi göstermekle ilgili, kadersel ilişki dediğimiz belki o figürü, e, erkek figürüyle tanışma gibi durumları da anlatabilir e, diyoruz ve e, iyi bir ay olsun herkese. Sevgilerimi gönderiyorum. E, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.